Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir süveter modeli yapacağız yine. Şöyle düz olduğu için yine ben arkayı başladım. 62 ilmek atarak başlayıp şöyle iki parmak kadar lastik yapıp sonrasını düz olarak devam ettim. Arkayı bitirdim. Şöyle 20 ölçüyüm 29 santim. 29 santim olmuş. Şimdi bu düzünü bu tarafa geldim. Bu sırada şu yakayı kesmeden önce buraları 21, 21, ortadan 20 tanesini keseceğim. 20 taneyi kessek şöyle yapalım. Ortada kenar 20, 20, 20, 20, 40, 62. Ortada da 22 bırakacağım. 22 tanesini yaka yeri koyacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi yaptım. Şimdi orta yaka kısmını haroşa yapacağım. Bu haroşayı yapmamın sebebi düz açıkta kaldığı zaman, kesildiği zaman dönme yapar. Bu haroşayı yapıp kesersek daha güzel duracaktır. Arka kısmı düz yaptım. Sadece burasını göstermek istedim. Yakayı nasıl yaptığımı. Yine 20 tane kalıncaya kadar öreceğiz. Diğer omuzda da 20 tane ters öreceğiz. Kenarları düz bıraktım. Buradan ilmek alıp fırfır yapacağız. 6, 9, 12, 15, 16 fazla yapmışım. 17, 18, 19, 20. Birkaç tane söküp 20 taneyi tamamladım.
Şöyle bu ilmek iki tane ilmeğimi düz yapıp 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Şöyle ipim renkli, içinde desenleri var diye ben model koymadım. Dümdüz olarak yaptım yani. Şimdi yine aynı şekilde yapacağım. Bu tarafında bütün ilmeklerim düz. Ters tarafında yine 20 tane ters, 22 tane düz, 20 tane yine ters olarak öreceğiz. Şurada şimdi bir sıra haroşemiz oluştu bakın. 1. Bu sırada ikinciyi yapıyoruz. 3 sıra olduğu zaman keseceğiz. Böyle 3 sıra haroşemi tamamladım. Şimdi kesimi yapacağım. Keseceğim. Sonra öne başlayacağız. Şurası omuzlar dikilecek. Şura açıkta kalacağı için haroşa yaptım dönmesin diye. Böyle. Arkasında bu kadarcık bir detay var. Dümdüz bir parça şöyle. Şimdi önüm başlayacağım. Önde biraz daha aşağıdan oyuntu yapacağız. Kesimi şu şekilde yapıyorum. Şöyle iki ilmeği bir örüp tekrar bu ilmeğimi şişime geçirip yine iki ilmeği bir örüp böyle bu şekilde arkasıyla önünü aynı sayıda başlayacağım. Yine 62 ilmek başlayıp lastiğimi örüp dediğim gibi bunun yaka oyuntusu buraya göre aşağıdan olacak. Oraya kadar ben dümdüz yapacağım. Sonrasını göstereceğim. Şöyle şimdi kesimim bitti. Önü başlayacağım. Şöyle bakın. Böyle oldu.
Şimdi bunu da bunun içinden geçirip ilmeğimi sıklaştırdım. Şimdi bunun gibi bir parça daha yapacağız. Onun için 62 ilmekti. Bunu da 62 ilmek olarak başlayacağım. Başlamam şu şekilde. Şu ipi şu şekilde tutuyorum. Şuradan şişimi batırıp şuradan bir de şuradan böyle. Ben bu şekilde başlıyorum. Siz başka bir başlama şekliniz varsa da başlayabilirsiniz. Böyle 62 ilmek olunca iki ters iki düz olarak lastiğimizi öreceğiz yine. Şimdi yaka kesimine geldik. Şu arka parçası 30 santimdi. Burası da 23 santime gelmiş. 23 santime geldik. Şimdi biraz şurada yaptığımız gibi haroşa yapacağız. Sonra kesimini yapacağım. Şimdi kesimi yapmadan önce haroşa yerini yapacağız önce. Şimdi bu örgümün düz tarafı sona kadar düz yapacağım. Sıramın sonuna geldim. Şimdi örgümün ters tarafındayım. Şöyle baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi haroşa kısmını öreceğim. Normalde yanları 20 ilmek, 6 ilmeği haroşa yapacağız. Yaka kesilince yukarıya doğru 6 ilmek haroşa çıkacak. O yüzden 20 ilmeğin 6'sını düz olarak ördüm. Şurada 14 ilmek ters.
Yaka keseceğim yere de 22 ilmek kalıyor. Şimdi diğer tarafta da 14 kalana kadar düz öreceğim. Diğer tarafa da haroşa çıkacak. Şimdi azaldı, bir sayalım. 3, 6, 9, 12, 14. Bir ilmek daha öreceğim. Şimdi 14 ilmeğim kaldı. Bunu da ters olarak örüyorum. Diğer süveterlerimi yuvarlak yaka yapmıştım. Bunu da böyle farklı olsun dedim. Şöyle bir sıra haroşemiz oluştu şimdi. Yine aynı işlemi yapacağım. Bu taraftan düz. Diğer taraftan yine 14 ters. 22, 28, 36 ilmek, 34 ilmek ediyor ortaya kalan. Onu da düz olarak örüyorum. Şu yaka kısmını 4 sıra haroşa yaptım. 4 sıra haroşamı tamamladım. Bu sıra kesimi yapacağız. Kenarlarda 20, ortada keseceğimiz ilmekte 22 kalacak. Onun için 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane bu düz yerimiz. 15, 16, 17, 18, 19, 20. 6 tane de şuradan haroşamız devam edecek yukarı doğru. Şu aradaki kalan ilmeklerimi keseceğim. Şu ikisini bir ördüm. Tekrar şişime taktım. İkisini bir ördüm. Tekrar şişime taktım. Bu şekilde kesimimi yapıyorum. Böyle yaka kesimimiz.
Diğer tarafta şurada 6 tane haroşe kalıncaya kadar keseceğiz. Yine 20 tane ilmeğimi örmüş olacağım diğer taraf omuz için. Böylece yaka kesimimizi yapmış olduk. 3, 6 daha var. Bir tane, son bir tane daha keseceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane haroşe kaldı bu kenarda. Bu haroşeleri yukarı doğru çıkacağız. Devam ettireceğiz. Şimdi 14 tane düz ilmeğimi örüyorum. Şöyle yaka kesimimiz de böyle oldu. Bakın. Şöyle daha iyi görünür. Bu şekilde. Şimdi önce bu tarafı bitireceğim. Sonra da diğer tarafı. Yine burada 14 tane ilmeğimi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bu kalan 6 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Diğer tarafa haroşe çıksın diye. Böyle. Böyle aynı şekilde bu tarafı tamamlayacağız. Şimdi bir tarafı bitirdim. Keseceğim. Şurayı ölçerek, arkasını ölçerek aynı boyda yaptım. Şöyle. Şimdi bu sırayı bu tarafını kesip diğer tarafını da aynı şekilde yapacağız.
Şöyle kesimi bu şekilde yapıyorum. İkisini bir, sonra bu şişime tekrar takıyorum. Bu taraf kesimim bitti. Şimdi bu tarafa buradan buraya kadar gelip burayı kesmeye başlamıştık. Onun için bu tarafa dönerek devam ediyorum. Örgümün ters tarafından şuradan başlıyorum örmeye. Şöyle biraz uç bırakacağım. Şöyle elimle tutup boycu. 1 2 3 4 5 6 tane haroşemiz vardı burada. Yine geri kalanı da ters olarak örmeye devam ediyorum. Bu şekilde bu tarafı da tamamlayacağız. Sonra omuzları dikip kenar fırfırlarını yapacağız. Şöyle. Şu ilmeğimiz de kaçmasın diye şu ucu şuraya bağlıyorum. Böyle. Şöyle omuz dikişimi bu tarafı yaptım. Bu tarafta şöyle şu şekilde diktim. Şöyle geriden geriden. Şimdi fırfır kenarının fırfırını nasıl taktığımı göstereceğim.
Şöyle omuzlarının dikişinden sonra, şu omuzlara diktikten sonra bu taraf fırfırını yaptım. Bakın şu şekilde oldu. Şimdi diğer tarafı yapacağım. Diğer tarafı da takıp yaparsak süveterimiz bitiyor. Şuradan başlayacağım. Aşağıdan, tam aşağıdan değil. Çünkü aşağıya doğru geliyor biraz ilmekler arttığı zaman. Şuraya şu ipe bağlayacağım bunu. Çünkü bu ilmeğimiz kaçabilir. Şöyle her bir ilmeğe birer tane batarak ilmek çıkarıyoruz. Her bir ilmeğe birer tane batıp diğer sırada da her ilmek arasına bir tane artacağız. İki katı sayısına çıkaracağız. Şöyle batacağımız yerler belli oluyor. Şöyle bakın. Bütün ilmeklerimi bu şekilde takacağım. Sonuna kadar bütün ilmeklerimi taktım. Şimdi örgümün ters tarafındayım ve ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sıramı ördükten sonra diğer sıramda artma yapacağım. Bir sırada yapacağız artmayı. Ondan sonra dümdüz örülüyor.
Şimdi tersini çıktım. Bu sırada artmamızı yapacağız. Şu şekilde bir tane ilmeğimi aldım. Baştakini örmeden aldım. Yanında bir tane arttım. Bir tane ördüm. Bir tane yine arttım. Böyle bir tane örüp bir tane artarak yapacağız. Sonra bütün ilmekleri düz örerek böyle bütün artmalarımızı yapıp sonuna kadar bu şekilde arttıktan sonra düz öreceğiz. Şu şekilde. Şu ucuna bir sıra haroşa koydum. Bir de bir sıra haroşa gittim, geldim. Bir de kestim. Kesme sırası böyle bu şekilde oldu. Uçları dönmesin diye bunu yaptım. Böyle yaptım. Şu yanlarını bağlamak için şöyle buranın tam ortasını bulup ortalayıp şu fırfırın altından şuradan zincir yapacağız. Karşısında da aynı yere şuradan da bir zincir, şunu bağlamak için şu şekilde bağlayacağız. Böyle yandan bağlamalı olacak. Böyle süveterimiz böyle. Burada videomu bitireceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.